Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım cehrine, ey nazlı hilal. Kahraman irkime bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklali.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, engellere sığmam taşarım.
Garbin afakını şarmışa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhardim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imani boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasız çakın.
Doğacaktır sana vaddettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerlere toprak diye geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki fida? Şüheda fışkıracak toprağı 80 şüheda. Canı cananı bütün varımı alsın da huda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesi mabedimin gözüne namahrem eli. Bu azarlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim ellemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder Fars ateşim. Her cerahımdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruh-i mücerred gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.